Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz iş arama statüsü pasiften aktife nasıl çevrilir? Ee, bunu size adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Şimdi öncelikle yapacağınız şey sisteme giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ana sayfaya tıkladığınızda otomatikman bu şekilde bir sayfa karşınıza geliyor. Telefondan yapanlar için de aynı benzer olacaktır. Hemen bakın burada bir özgeçmiş başlığı var. Bu özgeçmiş yazan yere gelip tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Burada profiliniz karşınıza çıkıyor. Buradan kişisel bilgilerim, kişisel durum gibi seçenekler var. Burada hemen altta da özgeçmişi görüntüle var. Buraya geldiğinizde burada e, kişisel bilgileriniz yer alıyor. Hemen altta bakın iş arama statüse pasif, yani iş aramıyor demek arkadaşlar. İş aramıyor dediği için de siz buradan bir iş başvurusu yaptığınızda bu size engel oluyor. Burayı aktif etmenizi isteyeceklerdir. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi geliyoruz buraya. Bakın buradan düzenle seçeneğine tıklıyorsunuz. Buradan düzenle seçeneğine tıkladığınızda şu şekilde bir sayfa altı açılıyor. Buradan seçinizi ise tıklayıp e, aktif pasif diye iki seçenek çıkıyor. Buradan aktif seçeneğine tıklayıp kaydet butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Burada e, bizim telefon numaramız sisteme otomatik kayıtlı olduğu için arkadaşlar, ya da sistemde otomatik kayıtlı değilse buradan kişisel durumlarım, kişisel bilgilerim kısmından ekleyebiliyorsunuz. Burada telefon numaramızın süresi dolduğunu söylüyor. Eğer siz kısa vadede yapmışsanız e, böyle bir sorun çıkmayacaktır. Veya numaranız yoksa burada numaranızı ekleyin diye de bir seçenek çıkabilir. Bizim kayıtlı olduğu için bu şekilde bir yazı çıktı. Hemen doğrulamak için tıklayınız diyor. Tıklıyoruz. Şimdi tıkladık arkadaşlar, burada şu şekilde bir sayfa geldi. Burada doğruluyor musunuz? Sistemde var olan telefon numarası burada yazıyor. Doğru diyorum. Daha sonra burada bir kod gönderiyor bana. Bu kodu, telefonuma gelen kodu buraya yazıyorum. Doğrula seçeneğine tıklıyorum. Tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi iş arama statüsü aktif, iş arıyorum. Artık iş başvurusunda bulunabiliyorum. Bu şekilde siz de e, aktif hale getirebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdi iyi günler.